Geldik mi? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere çok enteresan bir çekilişimiz var. Ne çekilişimiz var Bici Bici, anlat bakalım.
Zula altını çekilişimiz var. Herkese tekrardan merhabalar diyeyim.
Kaç para dağıtıyoruz?
1.6 milyon.
Peki bu çekilişe katılmak için bu arkadaşlarımız ne yaptı?
3 maç rekabet oynadılar.
3 maç rekabet oynadılar. Şimdi arkadaşlar elimizde geniş bir liste var.
Evet.
Gördüğünüz üzere ben internetten buldum. Herhangi bir site üzerinden yapıyorum. Burada 10.000 Zula altını şeyimiz var. 10 kişi mi kazanıyor? 100.000 Zula altını 5 kişi kazanıyor ve 1 milyon Zula altını da kazanacak kişi sayısı da 1. Listemiz şurada, 29.502 kişi katılmış ki bunların arasında ben bayağı bir nick temizlemek zorunda kaldım. Bu nickleri temizlerken de birçok arkadaşımızın kulağını çınlattım, sevgili oyuncu arkadaşlarımızın. Burada yine araya benim gözümden kaçan, ekibin gözünden kaçan birileri girmiş olabilir. O yüzden eğer ki hani bir bad nick'i de buraya vermemek adına bir hazırlık yaptım. Eğer ki şey olursa kötü bir görsel, kötü bir kişinin yani bir bad nick'in ya da bir bad nick'e nasıl söyleyeyim, yani uygunsuz bir isim çıkarsa şat diye bu fotoğraf karşınıza geliyor. Uygunsuz fotoğrafta balın fotoğrafı geliyor. Bunu da niye böyle yaptım? Normal bir görsel koymadım. Çünkü kızım benim o. Yani istediğim gibi koyabilirim fotoğrafını.
Evet.
Şimdi nasıl katılıyorduk? Hafta sonu boyunca arkadaşlar 3 tane maç yapmanız gerekiyordu bu etkinliğe katılmak için. Hafta sonu boyunca rekabette 3 tane maç yapan bizim yaklaşık 30 bine yakın oyuncumuz vardı. Bu 30 bin oyuncumuzun nicklerini tek tek buraya sıraladık. Ne olacak? Önce 10.000 çekilişini yapıyoruz. Sonrasında 100.000 ZA çekilişini yapıyoruz ve en sonunda da ne çekilişini yapıyoruz? 1 milyon Zula altını kazanan oyuncumuz belli olacak.
1 milyon.
Ödül arkadaşlar yarına kadar hesabınıza yüklenmiş olur. Bakalım. Yani şu NS'yi banlayın hemen. Bak gergoyum. Bugün gergoyum. Şu anda da bal kapıda.
Evet, bugün
Bal da kapıda. Bugün gergoyum. Cuma sayılıyor mu?
Cuma emin değilim.
Ne zaman duyurduk biz bu etkinliği?
Hemen söyleyeyim.
Bu arada arkadaşlar Dark Miller Cici Mefta doğru bir şey söylemiş. 279 kişi burada, like sayısı çok az demiş. Like'lara abanın. Yeni bir çekiliş daha duyuracağım. Aslında bu çekiliş daha da farklı bir çekiliş olacak. Onu da birazdan anlatacağım.
Hafta sonunu kapsıyor çekiliş.
Cuma ve cumartesi mi? Cumartesi ve pazarı mı?
Cumartesi ve pazarı.
Cumartesi ve pazar günlerinde arkadaşlar yaptığınız 3 tane maçla bu listeye katılabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi daha da şeffaf olması adına 29.502 kişiyi şey yaptım ama dediğim gibi ben burada yaklaşık bir 700-800 kişiyi elemek durumunda kaldım. <laughs> Onu da söyleyeyim nicklerinden dolayı. Peki şans yok bizde demiş Furki. İnşallah Furki'ye çıkar da rezil olur. BR hakkında bilgi verir misiniz? Ne zaman açılır? Bir sonraki güncelleme yetiştirmeyi umut ediyoruz demiştim. Ama like sayısı hiç yeterli. Arkadaşlar herkes bir like'a bassın. Bak gerçekten buradan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Biz ekip olarak hafta sonu boyunca çalıştık.
Evet.
Bir like'ı hak ediyoruz bence. Bu arada <coughs> arayüz güncellemesinden sonra arkadaşlar V1.70b güncellemesini yayınlamıştık. V1.70c güncellemesini de muhtemelen yanılmıyorsam eğer yarın sabah yayınlayacağız. Orada hata düzeltmelerimiz de devam edecek. Yani ilk baştaki yayında söylediğim gibi yaptık bitti bu kullanın demiyoruz. Sizlerden gelen geri dönüşlerle beraber bu konuda da çok daha fazla şey yapıyoruz.
Evet.
Kaptan benim telefona sadece siz mesaj atıyorsunuz. Ya çay, o mesajları birebir ben yazıyorum.
Şu an yayınım sabote ediliyor. <laughs> Evet.
Evet, mikrofonu kapat o yüzden. Bir şey olursa sen konuşursun. Birazcık da kamerayı aşağı indirirsen. Evet. Bu arada arkadaşlar Bici Bici'nin saçları kesildi. Onu da bir ara konuşacağız.
Evet.
Çekilişe başlamamız için 200 like'a gelmesi gerekiyor arkadaşlar.
Maalesef.
200 like'a gelmediği için çekiliş yapamıyorum. Bakın parmağım çalışmıyor yani. Şimdiden çıkan kişilere hayırlı olsun. Bak bilgi noktası çok tatlı bir arkadaşımızsın. Sinan Keskin hayırlı yayınlar demiş. Tanımıyorum. Hocam şu kasma işinde bir çözüm bulalım artık, saygılar. Efsane anons. Bu konuyla ilgili bir destek talebi açar mısın? Çünkü hani ben bazı oyuncularımızdan bunu duyuyorum ama biz birebir olarak yaşamadık. Sadece günaydın diyen Zula Oyun. Sadece iyi geceler demiyor musun sen?
Diyorum ya, iyi geceler de diyorum. Ama bu hafta çok yoğundum. Geç saat olduğu için yazmadım.
O zaman katılanlar katıldı arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Zula'nın duyurularını çok güzel takip edin. Hafta sonu cumartesi ve pazar günü 2 gün boyunca toplamda 3 maç rekabette tamamladığınızda bu listeye dahil oluyordunuz. Bu arada listede ben de varım. Kendimi silmedim. Bana çıkarsa yedek bir çekiliş daha yapacağım.
O zaman herkes like'a bastı mı?
Kaç olmuş like hemen bakalım.
217.
Güzel. Daha da fazlası lazım ama.
Bakalım. O zaman ilk çekilişimi başlatıyorum. 10 saniye mi olsun? 10 saniye olursa bakalım nasıl olur. 10 saniye iyidir. Haydi bismillah. İlk çekilişimiz başladı. Bakalım isimler orada akıyor. İsimler orada akıyor. Akıyor, akıyor, akıyor.
Akıyor. Adana şivesi yaptım.
İlk gelen kim geliyor? Latrax geldi. Latrax birinci kazananımız oldu. Flash ikinci kazananımız oldu. Kasvet Ahmo üçüncü kazananımız oldu. Majet dördüncü kazananımız oldu. Bak kazaya uğramadık hala. El Turco beşinci kazananımız oldu. 6'da Tarantula var. 7'de Cross var. 8'de Savcı var. 9'da Ghost var. Allah ghostlamalardan korusun. Ve evet, gördüğünüz gibi sonuçları kaydetme diyelim şurada.
Amin.
Evet, ilk 10.000 Zula altını kazan. Burada kimse var mı? Ben diyenler var ama inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum.
Latrax, Flash, Kasvet, Majet, El Turco, Tarantula, Cross, Savcı, Ghost ve Baykuş. Buralarda mı onlar? Sadece teşkilat üyeleri değil arkadaşlar. Tüm oyuncular rekabette 3 maç atarak buna katılabildiler. Bakalım. Ben çıkmadım diyenler var. Ben burada diyorsunuz da ben inanmıyorum ya. Birçoğunuza inanmıyorum. Evet. Bu arada 100.000 Zula altını çekilişinden önce like'ı bir 300'e getirelim arkadaşlar.
Bence de.
O like bir 300'e gelsin.
Önceden ben inanıyorum. 249 oldu bende şu an like. Bir 300 alalım ya.
Vallahi 300 like'a kadar elim gitmez. Bakın. 100.000 ZA 5 kişi. Bir şans daha verine bekle King Rajon. Sana bir kampanyadan daha bahsedeceğim. Ben de katılmıştım ama. Bakalım Muhammed. Arkadaşlar nicklerinizi yazın bakalım bir kim katılacak kazanacak buradan onu da bir görelim. Bu arada like atan elleriniz dert görmesin ama 300 like'a gelmeden 100.000'i çekemem. Kimse de kusura bakmasın. Yeni yıl desenleriyle alakalı yakında Equal güzel bir duyuru yapabiliriz. Berkay Bros beni Zula Tuba yapar mısınız? Arkadaşlarım artık yeter, anons lazım demiş. Başvurabilirsin.
Evet.
Bakalım nickler, crew, herkesin nickini yazıyor. Bu arada evet 300 like'a gelmeden çekemiyormuşum. Şu an rejiden kulağıma söylediler.
Zula'da bu arada yeni bir kampanya daha başlıyor yıl sonuna kadar. O da şu arkadaşlar, siz bir gün içerisinde markette işte ZP, ZA ve HP harcadınız. Her gün bir önceki gün alışveriş yapan kişiler arasından bir kişinin yaptığı tüm harcama geri iade edilecek. Ürünler onda kalacak. Yani ürün ona bedavaya gelmiş olacak. Like'a basmıyorsunuz.
Sence 1 milyon kime çıkacak abi?
Bana çıkarsa çok gülerim. Çünkü ben de listede varım.
Ben de <laughs> Ben var mıyım listede?
Ben de listede varım çünkü. Bilmiyorum. Attı mı 3 rekabet maçı?
Oynamışımdır mutlaka.
Bakacağız. Bak 300 like'a getiremediniz ha. Bakın 300 like'a gelmeden basamıyorum. Gelsin mi?
292 oldu bende şu an.
Yok. Like gelmiyor. Like gelse yapacağım.
Bir kişi de geri çekti like şu an.
O bir kişinin kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Kesin şey çekti. Çekirdek aile çekti.
Semih.
Çekirdek aile.
Semih'tir.
Semih değil. Sinandro.
Yok, Semih'tir.
Bak 299'da kaldı. Çekemiyorum. Heh. O zaman şu buradaki heyecanı da birazcık arttıralım. 15 saniyede çeksin her bir kişiyi.
<laughs>
Bakalım kim geliyor. Bakalım ilk kazanan. Bakalım. Bakalım kim geliyor. Q Sport Whiskey diye bir arkadaşımız kazanıyor. Q Sport Whiskey diye bir arkadaşımız kazandı. İkinci kazanan arkadaşımız 2015 adam. Üçüncü kazanan arkadaşımız
2010. Çok iyiymiş nick.
bakalım Barbar 4123. Dördüncü kazanan arkadaşımız geliyor. Geliyor. Sema kazandı. Sema. Sema buradaydı galiba ya. Az önce sanki Sema diye birini gördüm. Aha. Sonuçları kaydetme. Para vermeyeceğiz sana. Buddy Boss, Sema, Barbar, 2015 adam ve Q Sport Whisk bizden 100'er bin Zula altını kazandılar. Helal olsun ya.
10.000 Zula altınları yüklenmiş bu arada hesaplara.
O kadar hızlı mı bizim ekip?
Evet öyle.
Kim yüklemiş? İsim ver.
Agresif Panda.
Agresif Panda kalp yazar mısınız chat'e?
O da yayını izliyor şu an zaten burada o da.
Buradan Agresif Panda'ya kalplerimi gönderiyorum. Aynı zamanda da onu hiç sevmiyorum. Evet. 1 milyon Zula altınını kim kazanacak? Bunu ben 60 saniyede mi versem?
<laughs> Ya acaba kime çıkacak ya?
70 saniyede mi versem? 80 saniyede mi versem? 90 saniyede mi versem? Bence 90 saniye iyidir. Yok ya, 60 saniye. Bir dakika bekleyelim yeter. Bana çıkarsa çekilişi tekrar yaparım. Net.
Peki adını niye silmedin abi listeden?
Belki çıkar diye. Totem yaptım.
Keşke çıksa da biraz.
Ama like sayısı çok az. Bu arada arkadaşlar kullandığımız normal internette olan, hatta paralı ücret bile almadığımız bir çekiliş sitesi. Yani bunu da geçen sefer yapay zeka ile yapmıştık. Bu sefer böyle birazcık daha heyecanlı olsun istedim. Like gelmiyormuş. Like yoksa o zaman 1 milyon ZA'yı kimseye vermiyoruz demektir.
Şu an kaç kişi izliyor? 398. Like'da ben de şu an 319, bir yenileyelim.
400 kişiyiz burada ama like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like atmadan yapamıyorum.
1 milyon Zula altını.
Eğer ki 500 like gelirse Bici Bici'nin telefon numarasını da vereceğim arkadaşlar.
<laughs> Saçımı kesemedin abi.
O konuda seninle konuşmuyorum.
Arkadaşlar ben şuradaki kuyrukları çıkardım. Ahmet abi de bana trip atıyor.
Ben de kendi saçın zannediyorduk biz de onları.
Kestim kendi saçımda.
Yalan.
Hatta burada. Yanımda şu an. Göstereyim mi?
Göster bakalım.
Buradalar.
Getir de bana o oyuncak yapayım onu.
Hayır.
Like gelmiyor like.
100K'lar da gitmiş arkadaşlar. Güzel günlerde kullanın.
Evet. 500 like'da Bici Bici'nin numarasını veriyorum. Bici Bici'den bana ne diyenler var. Hadi 350 like. Hadi. Arkadaşlar bir like'a basıyorsunuz. Çekiliş birazdan başlayacak. 350 like olduğu gibi başlarım. 1 milyon Zula altını ya. Kaç para yapıyor 1 milyon Zula altını? Sorar mısın Agresif Panda'ya?
Bilmiyorum. Sorayım.
Bu arada Badnik çıkarsa ona vermiyoruz. Tekrar bir şey yapacağım. Çekiliş yapacağım. Buraya kadar kazaya uğramadık. İnşallah bundan sonra da uğramayız.
Umarım ya.
350 like oldu. Hadi bakalım bismillah o zaman. Hak edene inşallah, hak eden hepiniz hak etmişsinizdir de inşallah ihtiyacı olan birine çıkar diyorum ve haydi bismillah.
Çekilişten haberi olmayan biri olabilir.
Çok
12.500 TL'ymiş.
12.500 TL dağıtıyorum. Bak şu anda isimler dönüyor. 45 saniye. Heyecan dorukta. 43 saniye. 42 saniye. 40 saniye. Like atana çıkıyormuş arkadaşlar burada. Like atana çıkıyormuş. Son 20 saniye. Yok daha şimdi 20 saniye oldu. Son 15 saniye. Geliyor. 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 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet.
Kazananı ben gördüm. Kazanan Ensar oluyor arkadaşlar. Ensar arkadaşımız 1 milyon Zula altınının sahibi oluyor.
1 milyon.
Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisi 1 milyon Zula altınının çekilişini şey yapıyor. Çekilişin 1 milyon Zula altını kazanıyor. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yıl sonuna kadar Zula'da yeni bir etkinlik başlıyor. Bunun duyurularını da takip edin. Ne yapıyoruz? Zula şeyde atıyorum mesela bugün Zula'da market üzerinden aldığınız ZP'leri, ZA, HP'li ürünlerin miktarı kadar ertesi günü size geri iade yapılıyor ama ürünler sizde kalıyor. Böyle bir çekilişte yapacağız. Onu da söyleyelim. Hazır bu kadar çok kişi buradayken şunun açıklamasını tekrar yapalım. Zula'da bildiğiniz üzere arkadaşlar bir arayüz güncellemesi yaptık. Güncellemede bazı sizlerin daha çok geliştirilmesini istediği bazı ufak tefek düzenlemeler gerekiyordu. Bunun ilk fazını Cuma günü yayınladık. İkinci fazını da yarın yayınlıyoruz. Gerekirse 3-4 arayüzde herhangi bir sizlerin beğenmediği bir nokta kalmayana kadar bu konuda ekibimiz çalışmaya devam edecek. Evet Bici Bici. Bir şey söylemek ister misin?
Evet. Şu an aklıma gelen bir şey yok.
Bir şeye bakıyordum.
O zaman bir sonraki yayında, yani en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Bir de
Heh.
bölüyorum. 1 milyon Zula altını gitmiş.
O da mı gitmiş?
O da gitmiş.
Ensar'cığım güle güle kullan.
Bir dahaki
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.